Merhaba Mürdes ablacığım, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Ne rahatsızlığın vardı?
Geceleri işte ayağım uyuşuyordu, uyuyamıyordum. Yani siz bantı önerdiniz. O banttan sonra, bu banttan sonra ayağımın uyuşukluğu gitti. Ayağıma beton dökmüş gibi gece yarısı uyanıyordum. Rahatsızlık veriyordu. Demir, C vitaminim eksikmiş, demir eksikliğim. Çarşıya çıkıyordum, sallanarak geziyordum. Yani sarhoş gibiydim.
Evet, dengenizi de sağladı.
Evet, dengemi de çok güzel sağladı. Yani Allah razı olsun sizden.
Peki başka bir rahatsızlığınız var mıydı?
E, işte uykum yoktu. O sonra sırtımda şeker hapından alerji olduydu, kaşınıyordu, onu giderdi. Ayağım çok şişti. Şimdi hiç ayağım şişmiyor. Bir aydır kullanıyorum, çok memnunum.
Allah daha iyi etsin inşallah.
Amin inşallah.
Peki bu ürünleri rahatsız olan, sizin gibi rahatsızlığı olan insanlara önerir misiniz?
Evet, hemen hemen öneririm. Benim yaptığım şeyleri herkes yapsın. Çok memnun kalacaklar. Çok da rahat edecekler.
Çok teşekkürler teyzeciğim, sağ olun.
Ben de sana teşekkür ederim.